Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere biz kangal deriz, kimi sıyırma diyor. Sıyırmanın turşusunu yapacağım. Onun için size böyle yeşillikler içerisinde merhaba demek istedim. Şöyle göstereyim. Şu anda biz köydeyiz. Şöyle bahçemizde bir sürü sıyırma var. Şimdi sıyırmayı da göstereyim ben size. Kocaman ayakkabılar giydim çünkü ıslak burası. Şu şekilde sıyırma ama böcekli olanları almıyoruz. Böceksiz olanları alıyoruz. O kadar çok var ki. Şu. Arkadaşlar bunlar nelere iyi geliyor bilenler varsa yazarsa çok iyi olur. Ben de sonra turşusunu yapacağım. Yaptıktan sonra size bilgi vereceğim tabii ki. Şöyle eşim bir tanesini kesti. Şöyle görüyorsunuz. Hemen eldiven takmam lazım. Yağmur başladı bir yandan da. Elinize falan bu arada dikenler giriyor tabii ki. Bayağı bir zor, meşakkatli bir işi var. Şimdi ben şunu şöyle eldivenle tutayım. Şöyle nasıl soyulduğunu da göstereyim. Yağmur yağıyor. Hemen eve doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle soymaya başladık. Bakın. Ben size şöyle bir tane göstereyim. Şurada. Hah, böyle tutup tutup bu şekilde soydu eşim. Şu şekilde. Bu idrar yolu enfeksiyonlarına, vücuttaki iltihabın, ödemin atılmasına çok iyi geldiği söyleniyor. Ama daha tabii ki araştırmasını ben size yaparım. Ona göre tekrar bilgi veririm. Şu kadar yer. Bunlar bunlardan çıktı arkadaşlar. Yani çok fazla gibi görünüyor ama işte topladığımız şey bu kadar. Bunu eşimin annesi turşu yapıyormuş. Şimdi biz öyle yapacağız. Normalde biz bunu şey yaparız. Yıkarız, temizleriz. Ben hemen bunu suya ıslatacağım kararmasın diye. Cacığını yaparız. Öyle normal yeriz. Ama bir kısmını turşu yapacağım. Onu da size göstereceğim.
Şimdi arkadaşlar tek elle yapmak bayağı zor olacak. Şöyle şöyle göstereyim. Şöyle şu şekilde şöyle lifleri var ya, bu lifleri tek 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 çıkartacağım. Böyle kıraraktan, ama tek elle olmuyor tabii ki. Ondan sonra suyun içerisine ıslatacağım ben bunu. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz nasıl bir kapkara suyu var. Şimdi bir saniye. Kameramı getirmedim köye arkadaşlar. O yüzden biraz problem yaşayacağız. Şöyle yapayım. Şimdi şöyle koyuyorum. Biraz daha temiz suda kalsınlar. Hepsini şöyle aktaracağım. Kara suları çıkmış oldu. Bir kısmını cacık için ayıracağım bugün. Bir kısmını da e, suya koyacağım. Bir kısmını da turşu yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şu şekilde turşuluk olanlarını biraz şöyle kalınlardan ayırdım. Şöyle görüyorsunuz, kırdığımız zaman eğer ki şu ipi çıkıyorsa mutlaka, pardon, şöyle yapayım. Şu ipi çıkıyorsa mutlaka şey yapın. Çıkarın iplerini. Şunlar da benim tazelerim. Suda kalacaklar. Biraz da sirke dökeceğim bunlara. Hem cacık yapacağım hem de şunlar da arkadaşlar şöyle yapayım. Ee, bu ipleri tek tek soyduğum. Bunlar da ipleri şöyle. Bunlar tazeleri. Bunları hem cacık yaparız hem yeriz iftarda, Allah kısmet ederse. Bunları da turşu yapacağım. Turşu da bildiğiniz gibi biraz sirke, biraz tuz, su, bu kadar. Yani bildiğimiz salatalık turşusu yapar gibi ama yine de gösteririm sizlere. Şöyle arkadaşlar, birazcık kendi yapmış olduğum sirke vardı. Onu koydum. Tuz koydum. Sonra kendi yapmış olduğum başka bir adet daha sirke var. Bunlar da biraz tuzu yerinde yani. Bu da üzüm sirkesi. O elma sirkesiydi. Biraz da bundan koydum. Şöyle yaptım arkadaşlar bunları da. Şöyle güzelce kavanozlara koydum. Şimdi bunları Bunların içerisine şöyle çok doğal oldu. Kendi yapmış olduğum sirkeydi zaten. Biraz elma sirkesi, biraz da üzüm sirkesiydi. Şimdi bunları böyle koyduk. Kapaklarını da kapatalım sıkıca. Şimdi öylesine kapattım biliyorsunuz, tek elle çektiğim için. Ellerim de şöyle karardı arkadaşlar bu şeyden dolayı. Ama önemli değil, yıkanınca geçer. Çok doğal, harika turşularımız oldu. Şimdilik benden bu kadar. Bundan sonra köyden çekimlerim inşallah olur. Sizlere de tekrar gösteririm. Hoşça kalın.